6, 2, 4, 2, 2, Hello Kitty, bikini.
Değiliz, ben o değilim ben.
Ben Yaprak Sumra.
Ben Ece Suşari. Nisa Kantar. Söyle. Nisa Kantar.
Neyse.
Ve çok komiktik az önce ama gitti şimdi komiklik.
Kelebekler ben beklemem. Arda güler ben gülmem.
Oha Zümra. O zaman size bir soru. Dünyanın en şiddetli şehri. Geri zekalı.
Nevşehir.
Tokat.
Kız dedi sağ ol.
Arkadaşlar ağaçlı yoldayız.
Yürüyoruz.
Hayatı romantize ediyoruz. Aka yan çek kanka.
Öyle.
Kanka.
Biraz ya da oradaki Marmaray'la gidelim mi?
Hayır ona.
Senin amına koyayım.
Arkadaşlar 3 kişiyiz. Bastık herkese, bir Ece kaldı. Vapura bir dakika kalmıştı.
Vapura bir dakika var, tamam.
Kaçırdık. Bir daha 6:10'da var.
Ve lazım.
6'da evde olmamız lazım.
Ne yapacağız? Bu aşağı yürüsek o daha kötü.
Kanka para bayıldık buraya 100 lira.
Arkadaşlar şimdi ananın
Şarjın Çekiyor. Ece diyor ki bana vapur adaya gidelim, adadan karşıya geçelim orada.
İstanbul arkadaşlar güzel şehir.
bakın ben. Bakın İstanbul.
Üçkağıtçılar, yeah.
Ece su düşecek o
<laughs> Çok korkuyorum. Çılgın şeyler yapacağım.
Ece buraya konuş.
Vay.
Despacito.
Ece. Ablacım yapma.
Nisa diyor ki ölecek miyiz?
Best friend.
Ben dedim ki hayır. Havalı bir kule bulduk. Kule değil bu. Gemi. Slow speed.
Gemi de değil kanka.
No mooring.
No more ring.
İşte şu an ne yapayım ya?
Yeah. Tarihi geçmiş ton balık kokuyor. <laughs>
Hayır sana yapmıyor.
Bana yapıyor. Ananı satayım, bana geliyor.
Geliyor.
Babam bize babam diyor ki sahtekar değilse geri zekalılar.
Bize
Aşkım, kızlar vapuru kaçırmış. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Sahtekarlık yapıyorlar. Sahtekarlık yapmıyorlarsa geri zekalılık yapıyorlar.
Arkadaşlar ben çekeyim, siz gülmekten çekemiyorsunuz. Bir saattir beklediğimiz metro gitmiyormuş.
Ben büyüyünce sakin olmak
yanlış tarafta bekliyormuş.
Beni yan çek, beni çek.
Beni.
Darıdayım, yalanım yok. Burada hasret metan gazı.
Kanka.
Koca
Çok tehlikeli.
Zümra hepsini koyma, ben de koyacağım.
Ya sana ne?
Ben zaten. Zümra koyacağım dedim o. Zümra. Arkadaşlar da serseridir.
Ya saati var.
Niye kedimi gösteriyorsun ki insanlara? En nefret ettiğim şeydir bu arada.
Dökmeden yapan kazanır.
Kanka ben alacağım.
Tamam bir dakika. Tamam bir dakika. Bir dakika.
İstemiyorum, ben kendim seçeceğim.
Bu. Bak kanka böyle parmaklarım gözükmüyor. Kanka kolum yok ki müdür?
Arkadaşlar hayata devam ediyoruz. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir saniye. Kanka şaka maka burası da.
Ne yapıyor? Evet, şov bu kadardı.